on sekizinci sorumuza geldik. A, B, C kaplarındaki tuzlu su karışımlarının miktarları ve tuz yüzdeleri yukarıda verilmiştir. A kabındaki karışımın yarısı B kabına boşaltılıyor. Daha sonra B kabında oluşan karışımın yarısı C kabına boşaltılıyormuş. Son durumda C kabında karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Bu tip sorularda isterseniz böyle tek tek gidebilirsiniz. İsterseniz de şöyle kapları çizerek gidebilirsiniz. Şimdi A'nın yarısını B'ye boşaltacağım için A'da sekiz litre suyum olsun ve yüzde altmış tuz oranım değişmeyeceği için yüzde altmış tuzum vardır diyebilirim. Buraya geldim, yüzde kırk neyim var? Tuz oranım var ve yirmi dört litre karışımım var. Şimdi burada yapmam gereken ifade şu. Burada sekiz litre olduğu için ben bu sekize K demek istiyorum. Buraya K dedim. Buraya ne, ne demek iste-, istiyorum? üç K demek istiyorum. Burayı topladığım zaman kaç olacak? dört K olacak. Bu ifadeyi yüzdelikten çıkartıyoruz. Yani yüzde altmış, yüzde kırk çıkartırsak kaç kalır? yüzde yirmi kalır. O yüzden yirmiyi yazdım. yirmi ifadeyi dört K'ya eşitliyorum. K'yı buradan kaç buluyorum? beş buluyorum. Yani ben burayı beş arttırırsam burayı on beş azaltmam lazım. Tabii ki de bu şekilde olmuyor. Bunlar ters olarak yazılacak. Şu şekilde olacak. Yani ben burayı on beş arttırırsam burayı beş azaltmam gerektiği şeklinde düşünmem lazım. Yani burada karışımımın tuz oranı yüzde kırk beş olarak bulunmuş olacak. Yeni karışımım bu. Geldim tekrar kaplarımı çizdim şu şekilde. B karışımım, C karışımım, C karışımını direkt yazabilirim. yüzde yirmiye otuz dört. Ve B karışımının da yarısını alacağım için tuz oranım değişmeyecek yüzde kırk beşim ama ne değişecek? Toplam karışımım kaç oluyor? sekiz artı yirmi dörtten otuz iki oluyor. Yarısını alırsam on altı olacaktır. on altıyı yazmış olduk. Yine aynı şekilde diyorum ki burasına ne diyebilirim? Burasına sekiz K dersem yani ikiye böldüm. Burasına on yedi K demek zorundayım. Topladığım zaman yirmi beş K yapıyor. Gördüğün gibi bu aradaki fark da yirmi beş olduğuna göre K kaçmış? birmiş. Yani ben burada on yedi azaltırsam burada sekiz arttırmak zorundayım. Art, arttırırsam kaç oluyor? yüzde yirmi sekiz oluyor. Cevabımız yüzde yirmi sekizdir diyebiliriz. Hocam ne yaptınız? Hiçbir şey anlamadım. Bana düzgün bir şekilde cevap verir misiniz lütfen? Hemen verelim. Hemen gelelim A karışımında tuz oranını bulalım. sekiz litreyi atacağımız için buraya sekizin altmış bölü yüzü tuzdur diyorum. Artı diyorum. B karışımında ne kadar tuz vardır? yirmi dört litre karışımım var. yüzde kırkı tuz olduğu için bu şekilde yazmış olduk. Böl dedik toplam karışım. Toplam karışım nedir? sekiz artı yirmi dörttür. Düzenleyecek olursak altı kere sekiz kırk sekiz yani dört yüz seksen yapar. yirmi dört çarpı dört kaçtır? doksan altıdır yani dokuz yüz altmış yapar. Bunları yazalım.
Aynı paydada yazarsak dört yüz seksen artı dokuz yüz altmıştan kaç oluyor? bin kırk, bin dört yüz kırk oluyor. bin dört yüz kırk bölü yüz şeklinde yazılmış oldu. Biliyorsunuz birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Yani bir bölü sekiz artı yirmi dördü bu şekilde çarpıyorum. sekiz artı yirmi dört otuz iki olduğu için otuz iki olarak buraya yazıyorum. Çarpı diyorum yüz, yani yüzdelik dilimi bulacağım buradan. Bunları sadeleştirdim. bin dört yüz kırkın otuz ikiye bölümü kırk beş olduğu için yüzde kırk beş tuz oranım vardır diyebilirim. Devam edelim. Ee, B karışımının yarısını C'ye boşaltacağım. B karışımında en son otuz iki gram vardı. otuz iki litre vardı. otuz iki litrenin yarısı on altıdır. on altı çarpı tuz oranım kırk beş bölü yüz artı diyorum C'deki tuz oranım otuz dört çarpı yirmi bölü yüz şeklinde yazdım. Bölü diyorum toplam karışım. Toplam karışım on altı artı otuz dört olacaktır. Bunu bir de yüzle çarpacağım. İsterseniz onu birazdan yapalım. Burayı düzenleyecek olursak on altı çarpı kırk beş bilmiyorum. Bilmek de zorunda değilsiniz zaten. Direkt on altı çarpı kırk beş yazalım. on altı çarpı kırk beş artı otuz dört çarpı yirmi bölü birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır yaptığımız zaman buradaki on altı artı otuz dört yani elli ifadesi buranın paydasını yazılacaktır. Çarpı yüz diyorum. Buradaki yüzleri şu şekilde sadeleştirmiş oluyorum. Şimdi şu üstteki ifadeyi isterseniz sileyim. Yerim kalmadı çünkü. Geleceğim buraya, cevabımı bulacağım. Burayı öyle bir ifadenin parantezine alalım ki kolay kolay cevabımızı bulalım. Kaç olsun burası? on olsun veya on olmasın. Kaç olsun? beş yazalım direkt ya. beş parantezini alıyorum. on altı çarpı dokuz oluyor. Artı diyorum. beş parantezini aldığım için otuz dört çarpı dört oluyor. Burayı düzenleyecek olursak on altı çarpı dokuz yüz kırk dörttür. Yani beş parantezinde yüz kırk dört artı otuz dört çarpı dört kaçtır? yüz otuz altıdır. Bu şekilde yazdık. yüz kırk dört ile yüz otuz altıyı toplarsak kaç yapıyor? iki yüz seksen yapıyor. beş çarpı iki yüz seksen bölü paydamızda da elli vardı. elliyi de yazalım. Şuradaki sıfırları götürdüm. beşleri de sadeleştirdim. Gördüğün gibi yüzde yirmi sekiz olarak bu şekilde de bulabiliriz. Bence ilk yol daha kolay. İstediğiniz türlü yapın ama ilk yoldan her soruyu çözemezsiniz.